Bir şey söylemek zorunda değilsin. Ben sadece bunlar içimde kalmasın istedim. Öyle bir istedim yani. Gerçekten bir şey söylemek zorunda değilsin. Allah. Değil mi ben o zaman. Bir şey söylemeyecek misin gerçekten? Ya. Allah Allah ya. Ya sen bunları duymak istemiyor muydu kardeşim? Hayret bir şeysin ha. Al söyledim işte niye cevap vermiyorsun ya bana? Hayret bir şey. Var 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 konuştun. yapıştın yakama söyle de söyle söyle de söyle. Al söyledim. Ay kime diyorum ben ya? Kala kaldın orada köşk köşk. Alo! Hanımefendi. Allah. kimsin be? Hanımefendi ne? Aa, hayret bir şey. Ne, ne, işin var senin burada ayrıca ya? Allah'ım ya Rabbim ya. 40 yılda bir ilanı aşk edeyim dedim hayatımda ilk defa. Hayallerde Selim İnan, karşımda Mahmut. Kimse sevmesen oturmuşsun bile şoför koltuğuna. Kimse çabuk söyle vallahi ağzını burnunu kırarım senin ha. Birazdan çıkıyorum. Bir saat orada olurum Ayda. Tamam görüşürüz. ben aslında yani niyet olaraktan. Olaraktan ne ya? Olaraktan ne kardeşim? Biraz düzgün Türkçe ya. Olaraktan diye bir kalıp mı var? Hayret bir şey. Konuşma şekline bak. Ayrıca sen kimsin ya burada oturuyorsun şoför koltuğunda? Manyak mısın desin? Kimsin sen be? Şoför müsün sen yoksa? Evet. Ha senin yeni şoförü. Ha sen onu almaya... E ben haber vereyim ona. Yok yok yo, ben onun için gelmedim. Ha sen tekerlek olayı için geldin. Arabayı tamire götüreceksin. Evet tamir için. Yani arabayı tamire götürmeye geldim. Ha anladım. Ay kusura bakma Mahmutçum ya. Çok affedersin. Kenan. Kenan. Kenancığım kusura bakma ya. <laughs> Anahtarı da unuttum iyi mi? Ha. E, anahtar şey değil. Torpidonun orada var bak. Yedek anahtar kağıtların arasında. Ha orada bak bakayım. Ha buldun mu? tamam. Güzel, Şimdi bana bak. Söylediklerimi duymadın, tamam mı? Bu olaylar yaşanmadı. Biz birbirimizi tanımadık, görmedik, tamam mı? Eğer Selim tek bir şey duyarsa yemin ederim seni parçalarım. Ağzını burnunu dağıtırım, seni şoförlükten ben edelim? odasına şikayet ederim, duydun mu beni? Tamam. Ha? Hadi bakalım Kenan Paşa, yolun açık olsun. Allah, hadi. Allah kahretsin ya. Ya yemin ediyorum. Ben arkadaşım ya. Kısmetsizim. Daha da çiftim benden. itiraf mı itiraf koyamazsın Selim Efendi? Allah! Aydan vardı ya. Sözler şey Hayırdır? Ne oluyor? Şey, geçiyordun da öyle uğradım. Ya geçiyordun, buraya uğradın. Buradan nereye gideceksin acaba? Kanlıca'ya gideceğim, yoğurt yiyeceğim. Oradan da Anadolu Hisarı'na gideceğim, kaleyi göreceğim bir çıkayım hava alayım dedim kaleye. Ha, Anadolu kavağına git istersen. Kale Hisar'da değil, Kavak'ta çünkü. Bir şey de bilme. Başka bir şey var mıydı? Ee, şey var. Ee, sen dışarı mı çıkacaksın? Ya, ha? Çıkma. Ay çok erken ya saat. Biraz sohbet edelim, muhabbet edelim değil mi? Şey yapalım. Çok soğuk ya. Ben dışarıdan geliyorum. Dondum. Hayret bir şey. Zaten zaten ayağın da hasta, üşürsün. Şebnem, yürüyerek gitmeyeceğim herhalde. Arabayla gideceğim. Aa, gidemezsin arabayla. O nedenmiş? Ee, Kenan götürdü arabayı. Mahmut görünümlü Kenan. Pardon, kim götürdü anlamadım. Kenan. Kenan kim Şebnem? Yeni şoförün. Gerçi biraz boroş bir tiktir. Biraz da yalancıya benziyordu. Bak benim aklıma bir şey söylerse bir şey anlattı diye sakın inanma tamam mı? Zaten tuhaftı böyle kara kara bıyıkları vardı. Esma bir dakika daha bitirmedim. Gel buraya. Bak şimdi şey var. Dur. Allah Allah ya. Adamda da hiç hırsız tipi yoktu aslında. Gayet tatlış bir adama benziyordu. Hırsızın tipi nasıl olur? Bana açıklar mısın şey? Böyle böyle konuşan. Ben aslında yani niyet olarak da insanların gözünün içine bakmayan. kim <laughs> siyah giyen, bir de siyah eldivenler takıyor. Kan <laughs> bunu nasıl fark edemedim ya? <laughs> ha, ben de tam onu soracaktım zaten. Ya adam gözün önünde arabayı çalıyor, utanmasa anahtarı verip adamı yolcu edeceksin Aa, yok artık daha neler canım öyle bir şey olmadı kesinlikle. Adam önünde oturuyordu ben dedim sen kimsin dedim. O da ben şoförüm dedi gitti. E, arabayı nasıl çalıştırdı peki? Telleri birbirine değmemiştir. Düz kontak diyorsun yani. Evet. İyi de Şebnem bu yeni arabalarda düz kontak diye bir şey yok. O şekilde çalıştırman imkansız. Ama neyse ne, ne bileyim canım nasıl çalıştırdı ters kontak mı düz kontak mı? Adam işine piriymiş işte. Ayrıca ne demişler? Can'a geleceğine mala gelsin canım. Ya Gel. arabanın içinde bebeğimiz olsaydı Selim. Nasıl? Yeni doğmuş bebeğimiz olsaydı arabanın içinde arka koltukta bebek koltuğunda oturuyor olsaydı sonra da biz iki dakikada markete ona bez almaya gitmiş olsaydık. O sırada hırsız gelseydi arabayı çalsaydı yavrucağımız içindeyken. Bebek kız mı erkek mi? Kız. Adı ne? Senin Şevrem Junior. Allah Allah. Güzelliğini benden almış. İnatçılığında sen. Neyse tamam. Arabada da önemli bir şeyimiz olmadığına göre. Ki aslında var. Ne? Güt. Aman Şebnem neyse ne ya. Zaten zamanım yok tutma beni. Şişt. Sen Aydan'a hediye falan mı aldın yoksa? He Aydan'a hediye aldım. Ya ne alakası var şimdi Şebnem? Tabii ki ne alakası var. Allah Allah. Ne hediye mi alacaksın bir de Aydan'a dön bir bugün iki? Bir müsaade eder misin? Efendim abi. Tamam. Tamam senden haber bekliyorum abi. Sağ ol sana inanamıyorum gerçekten ya. Şu an şaşkınlıkla Everest'im ya gerçekten. Oldu olacak arabayı bulmak için de sokak çeteleri anlatsaydın. Abartma istersen şeyden. Bir arkadaşım aradım o kadar. Anladık onu. Bir süre önce arkadaşımın arabası çalınmıştı. Hakkı abi aramıştık o şekilde çözdük. sorup soruştursun bakalım belki bir şey bulur. Ya, polis bulamıyor mu? Polis bulamıyor mu? Ya sen onu bunu bırak da adamı görsen tanır mısın onu söyle. Asla. Ya ne demek asla şeyden? Ya nereden bileceğim ya Allah Allah. Allah'ın hırsızı. Adamın suratına bile bakmadım ya o derece. Al sen aç, konuş. tamam hadi aç. Efendim Hakkı abi. Tamam. Tamam söylediğin yere gideceğim. Görüşürüz sağ ol. Ne olmuş bulmuşlar mı arabayı? Ha bulmuş. Benim hemen gitmem lazım şeyden. Ne dedi ne dedi? Ya ne yapacaksın ne dediğini şeyden. Fikirdere'de bir kahvedeymiş adam ne yapacaksın? Fikirdere ne be? Ay oraya gidip ne yapacaksın ki pardon ne diyecektin? Pardon acaba arabamı siz mi çaldın? Sorsam bile insanlar sana doğru mu söyleyecek? Arabanı ben çaldım mı diyecek? Alıcı gibi davranacağım şeyden, alıcı gibi. Oraya tek başına gitmeyi düşünmüyorsun herhalde. Düşünmüyorum zaten şeyden. Gitme eylemini gerçekleştiriyorum ama sen farkında değilsin. ben de geleceğim. Gelmeyeceksin. Niye gelmiyorum çok şey mi diyeceksin? <laughs> Dur, tehlikeli olabilir. Yani o kadar adamın yanında dağın başında o kahvede ne yapacaksın şeyden? Ya bana ne ya, ben de geleceğim. Selim, <laughs> Selim. Gelmeyeceksin, hayır. Ya. Ya, ya, ya. Böyle, böyle burada dur. Al eline kağıt kalemi kös kös dur. İyi de sevgilim Müfit abi için bir düşünüyorum. Ne olmuş ki? Kendin için düşün. Önce kendin için düşün. Hayatım ben sana daha özelini, daha güzelini yapacağım. Daha neler yapacağım ben sana? Ay vallahi bilmiyorum. Ben böyle günden güne tükendiğimi, yıprandığımı hissetmeye başladım. Hayır sanki böyle onuncu evlilik yıl dönümümüzü bir tek ben hatırlamışım da... ...sen böyle arkadaşlarına halı saha maçına gitmişsin gibi hissediyorum kendimi. Böyle içimde bir buruk, acı bir sızı var içimde. Ay kıyamam ben sana. Üzülme, üzülme. Bak ben sana neler yapacağım söyleyeyim. Paraşütle atlama, bungee jumping, parasailing. Ya. Yeah. Başka? Ne başka? Yani bunlarla da gerekli adrenalini salgılayamıyorsan direkt bankaya gidelim. Ne alaka banka? Soyacağız. Bonnie ve Clyde. Sonumuz benzemesin de. Ay. Aha. Şebnem arıyor. E ne bakıyorsun? Açsana o zaman. Carlıyor. Carlamaz o. Aç. Efendim. Alo ya bir şey soracağım bu fikirlere ne, nerede Allah aşkına ya? Yakında bir yerde miydi yoksa Şengen'e falan mı başvurmam lazım? Bu tarafta ne oldu ki? Ya bu pis bir adam Selim'in tamam. arabasını çalmış gitmiş. Selim'le mahvede sokak şiddeti arkadaşlarıyla konuştu. Ondan sonra arabayı bulmaya gitti benim onu bulmam lazım. Ne diyorsun ya siz neredesiniz? E ben bizim taraftayım ya Anadolu yakasındayım. Tamam hiçbir yere kımıldama biz geliyoruz oraya tamam mı? Sen ne, nereye geliyorsun ya Allah Allah bir tane gittin. nerede bulabilirim onu söyle. Ya da söyleme söyleme. Ben gelim, gidelim. Hadi bay bay. Dur. Kolay gelsin kardeşim. Eyvallah sağ ol. Köşede bak orada tek başına dur. Eyvallah. Afiyet olsun. Müsaade var mı? Gelir biraz özel bir konu da. Eyvallah. Laf bakalım. Can hadi abi gidiyoruz. Ya söylesene iyisin çatlatma. Ya Selim'in arabasını çalmışlar. Aa, nasıl olmuş? Ay ne yapacağız peki şimdi? Ne bileyim işte gideceğiz yanlarına yardım edeceğiz Selim'e. Ya belki o kadar büyük bir problem değildir. Bekleyelim bir sorun olursa ararlar zaten. Ben bir arkadaşımla konuştum da, sen bu araba işleriyle falan ilgileniyormuşsun. Yani aslı astarı var mı bilmiyorum da, bir gidip konuşayım dedim. Belki bir yardımın dokunur. Nasıl yardımcı olacakmışım? Yani senin için bu işlerden anlar dediler. Selam. Ee, araba çalan amca bu muymuş? Bizde öyle şey olmaz. Bizim, aa bizim kusura bakma. Sen onun kusuruna bakma. Otur, otur gözünü seveyim. Ne oldu ya? Onun için gelmedik mi buraya? Ee, amcacığım. Anlat azıcık. Ha? Nasıl gidiyor işler? Araba çalabiliyor musunuz bol bol? Ha? Durumlar nedir? İş falan yok bizde komiserim. Komiser mi? Ya. Amcacığım sen hiç polis akademisi izlemedin mi ya? Ya bunda hiç polis tipi var mı? Şunun bir tipine bak. Bunun uzun uzun mavi istediği diye burnu yanlışlıkla giren adam olur. Abi ben komiser falan değilim. Sen bakma buna. Adını bir arkadaşımdan aldım. Kimden hadi. aldın? Adı ne? Hakkı. Bilecikler ta kendisi. Evet, hadi peki hadi. öyle olsun. Ne istiyorsun anlat bakalım. Ya aslında bizim çok bir şey istediğimiz yok amcacığım. Müsaade eder misin ki? Müsaade et. Abiciğim ben ucuz araba arıyorum. Biraz da birikmiş param var. Sende de böyle son model güzel arabalar varmış. Belki bir yardım Ne kadar para? Bir yirmi O civarda bir şey. buradan çık. İlk sol, ilk sağ. Orhan, ototam Gir içeri. Bilal abim bir selam var. Bak bakalım işine yarar bir şey var mı? Eyvallah sağ ol. Eyvallah. Çok sağ ol Bilal amcacığım. Hadi iyi akşamlar hadi. Şeytanız var. ...sana nasıl baktığının farkında mısın Şebnem? Ne yapayım ya? Allah Allah, hayatlarını ilk defa kadın görmüşler demek ki. Şebnem, girip daldın kahvenin içine, ne yapsalar? Ne yapacaktım? Allah Allah, yalnız başına mı bırakacaktım seni orada? Hakikaten ya Şebnem, sen beni niye yalnız başıma bırakmıyorsun? Çünkü... ...tek başına beceremezsin, Emre'yi yüzüne bulaştırırsın ondan. Bana bak, tamirhaneye girdikten sonra her şeyi bana bırakıyorsun. Tek bir lafa bile girdiğini görmeyeceğim. Kolay gelsin usta. Selamün aleyküm. Aleyküm selam. Bana bırakıyorsun hiçbir şeye karışmıyorsun. Tamam tamam bakacağız. Bilal'in gönderdiği gençler siz misiniz? Evet abiciğim. Ya biz şey yaptık ya. Kendimize yeni araba bakacaktık da. Alacaktık bir de. Öyle elinizde ne var bakmaya geldik. Sen burayı galeri zannettin galiba. Evet, Arkadaşın kusuruna bakma abiciğim. Üç tane yeni araba geldi. Bir bakın isterseniz beğenirseniz. Hadi bakalım. Bak bu ikibinde hiçbir arızası yok. Full ayrıca. Yok ben bunu beğenmedim. Öyle çok önüne doğru gidiyor sevmez. Bir de şu arkadaki var. 92 binde. Pek yeni sayılmaz. Ama o da full. Onun da farlarını sevmedim. Gözleri kötü kötü bakıyor. Ee, üç tane var demiştin abi. Diğeri nerede? Beni takip edin. Gelin benimle. niye soruyorsun ki? Araba bizim arabamız değil, plakası değişik. Sen öyle sanma. Adam sadece plakayı değiştirmiş. Araba bizim arabamız. Evet. Usta, bir fiyat vermeyecek misin? 65 bin. Yo! Ben 65 bin bunu sıfırını alırım be. Atma, atma. Nereye alıyorsun sıfırını? Ya bakayım ben şuna bir. Be. Yok ya bu, baksana. Ay, her tarafı çizik bunun kalkmış bunun. Vallahi 65 bin etmez bu. Selimciğim sen de bir bakar mısın canım? İşte Bence ben polisi arayalım, arabayı gidip adamları gelsinler, götürsünler. Saçmalama olmaz. Adamın gözü üstümüze zaten. Alacağımızı alıp hemen çıkalım buradan. Ee, <laughs> ee, ne diyorsunuz? Vallahi alıyoruz. Parayı peşin alırım o zaman. Abi saçmalama, 65 bin lira nakit kim taşıyor yanında ya? Havale yaparsınız o zaman. Taksit yapsak? Başka bir arzunuz? Ee, abi sen arkadaşımın kusuruna bakma. O ne konuştuğunu bilmiyor. Zaten araba piyasasından da anlamaz. Bak ne diyeceğim. Ee, bu arabayla bir test sürüşü yapabilir miyiz ya? Oh iyi iyi. Ben de size iki orta kahve yapayım o zaman. Hanım da evde yukarıdan size kek getirir. Şaka yapıyorsun. Ya kardeşim, bakıyorsanız bakın, alıyorsanız alın. Beni de daha fazla oyalamayın. Tamam ya, ne bağırıyorsun? Ee, abi ben bir arabanın içine bakayım o zaman, emin olmak için. Sen iyice bir bak, hadi. <laughs> abi bir şey soracağım. Böyle arabalar çok geliyor mu sana? Hayır. Aa, güzel, güzel telefonum çaldı, pardon. <laughs> Vallahi telefonum çaldı. <laughs> Efendim? Nedir durum? İşte biz de arabayı yıkatmaya geldik Orhan'la. Orhan kim ya? Ha, Türkan teyzeme selam söyle o zaman ikimizden de Türkan teyzeme. Türkan teyzemin mi? Ha, Türkan teyzeme çok selam söyle canım benim ya. Bir kenara patronun asabını bozma. Ne oluyor mı? be? Neyim? Bırak. Şebnem, iyi misin? <laughs> yakala adam, yakala. Hadi, ya, ya, hadi. Şey. Bırak sen oğlum kızı. Oldu paşam, başka bir emrin var mı? Çay söyleyeyim mi? Ha? Bırak lan kızı. Kızla bir alakası yok zaten, araba benim. Kes sesini! Ya Kenan'cığım biz bir şey yap. Abi sus, sus. <laughs> Şebnem, iyi misin? Bir şey söyle bak, bir ses ver. Abi ne oluyor? Bir <laughs> dakika. Ya ne oluyor, söylesene. Alo, Şebnem, cevap ver. <laughs> ya ne oldu, bir şey mi olmuş, ne diyor? Ya. Tam konuşuyorduk. Bir şeyler saçmaladı. Ondan sonra galiba biri elinden telefonu aldı. Selim, ya biz bir şey yapmadık ki. Ya. Kenarca. Ne sesini sus. Tamam, sakin ol. Sakin ol. ben çıkalım Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Evet bence de. Siz gelmiyorsunuz hamile. Olmaz o şey. Ya saçmalamayın burada elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz? Evet bekleyeceksiniz. Sizi götüremeyiz. Ee, çocuklar bu ne telaş ya? Ben de aşağıda bir şeyler hazırlıyordum size. Birlikte yeriz falan diye düşündüm. Ee, abi şey, e, biz gideceğiz. Şey, Bursa'ya. Bursa mı? O da nereden çıktı şimdi ya? İskender yiyeceğiz. Yok artık canım. Canımız çıktı, bir yerimiz mi şişsin? Değil mi canım? Evet, öyle yoğurtlu, soslu. Iyi. Tabii gider direkt seni anlamış olar kadının kalbine iner. Evet doğru söylüyorsun. Aynen. Aha. Ol seni Allah gönder. Yürü gidiyoruz. Ha! Bir. Yine aldım bunu ya. Nereye ya? Ya yürü anlatır. Hadi. Bir. Gezerim. Aynen. Geliyorum. Çok güzel. Çok güzel. mi ya? Allah Allah! Böyle mi bağlanır? Ayakta mı dikeceğiz burada? E otur. Otur diyor ya. Allah Allah! Ya bir şey söyleyeceğim. Prodüksiyon, alo! İki tane sandalye olacak. Normalde elleri arkadan bağlayacaksınız. Ortamızdan direkt geçiyor. Gördüğüm günden beri böyle konuşuyor. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz lan? Böyle oyunlar mı oyunlar? Hayırdır oğlum? Kimsiniz siz? Benim suçum oldu değil mi? Yani. Doğru. Arabayı da ben çaldırmıştım zaten. Ne? Sanki ortaklık yaptım Kenancığımla. Kenancığım deyince tuhaf tınlıyor farkındayım ama... ...benimle alakası yok yani. Benim hiç alakam yok. Hem sen beni suçlayan da kendine baksana. Sanki memleketin polisi, dedektifi bitti. Biz kendimizi halledelim. Al hallettik. Aydan diye biri arıyor. Yenge herhalde. Ne yengesi be? Alakası yok. Yenge olsaydı akşam yemeğini bekleme diyecektim. <laughs> Daha çok bekler Kenancığım merak etme.